Baksana tüyleri tiken tiken değil abi.
Doğru.
Değil abi.
Ya tiken olacak kimi kaldı?
Gel.
Sen
Peşinden nasıl
değil mi? Sattım ama şey olmasın.
Değerli oto sanatkarları, Esnaf Odası Yönetim Kurulu üyelerimiz, Sivil Toplum Kuruluşu değerli temsilcilerimiz, kıymetli misafirlerimiz ve baş tacımız, sanatkarlarımız, kardeşlerimiz hoş geldiniz. Bu yıl oto sanatkarları esnaf kardeşlerimiz dayanışma içinde ilkini yaptığımız ve geleneksel hale getirmeye düşündüğümüz iftar programımıza hoş geldiniz. Değerli dostlar, esnaf bu şehrin gelişmesi ve kalkınması için çok önemlidir. Esnaf kardeşlerimiz ülkemizin, Sakarya'mızın kilit taşı, birlik ve beraberliğimizin çimentosudur. Esnaf şehrin kalbidir. Esnafta birlik olursa şehirde dirlik olur. Allah birliğimizi daim kılsın. Esnaf iyi olursa şehir de iyi olur. Esnafımızın sabah dükkanı açarken, akşam evlerine dönerken bereketli yarınlar için umut beslemesini istiyoruz. Sakarya esnaf kardeşlerimiz için ne gerekiyorsa hep birlikte el birliği yaparak çalışacağız. Kıymetli oto sanatkarları, esnaf ve sanatkarlarımızla el ele vererek Sakarya'mızda sektörümüzü güçlendirmek için çok çalışacağız.
Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayının bereketiyle beraber sonlarına geldiğimiz şu günlerde paylaşmanın ve kardeşliğin en güzel örneği bu güzel soframızda yaşıyoruz. Ben inanıyorum ki Ramazan'da birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz pekişecek ve bundan sonra da bu dostluk, bu kardeşlik daim olsun. Sevgi en büyük gücümüz, bu sofrada sevgiyi paylaşıyoruz. Değerli esnaf kardeşlerim ve kıymetli misafirlerimiz, ayaklarına sağlık. Ramazan soframıza şereflendirdiniz, bereketlendirdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdiden Ramazan bayramınızı kutluyor, hayırlı ve huzurlu bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Herkesten Allah razı olsun. Hoş geldiniz tekrar.
İnnehu la yuhibbul musrifin ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi taami vel akilin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefa senden ya Resulallah. İlahi ya Rabbel alemin. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkike eftartu ve savmel gadi min şehri Ramazane neveytu fağfirli ma gaddemtu ve ma ahhartu. İlahi ya Rabbel alemin, sana iman ettik, sana tevekkül ettik. Senin rızan için oruçlarımızı açtık. Senin rızan için el açtık, dualarımızı yapıyoruz. Oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ramazan-ı Şerifimizi kabul eyle, teravihlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Yemiş olduğumuz rızıklarımızı bereketli eyle. Bu organizasyonu yapan kardeşlerimize, buraya gelip yiyen, içenlerin ve burada amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Bütün esnafımızın kazançlarını, haseten marangozlar sanayi esnafı kardeşlerimizin kazançlarını, müşterilerini bereketli eyle ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin defi, ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberliği, sağlık ve afiyeti, sıhhat ve selameti için, geçmişlerimizin ve geçmişlerimizin ruhları için, sofralarımızın bereketi için, Allah rızası için Celle ve Alel Fatiha.